Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te düzenlenen ve tango dansına ilişkin uluslararası alanda en önemli etkinlik olan Dünya Tango Turnuvası ve Festivali, çarşamba günü öğleden sonra başkentin metro istasyonuna taşındı. Metro yolcuları eve dönüş yolculukları sırasındaki rutin manzarayı değiştiren dans ve müzik gösterisinin keyfini çıkardı. Etkinlik Tango Yeraltı Turistik Kültür Turu'nu entegre eden H Hattı terminalinin Corrientes istasyonunda düzenlendi. Başkentte uygulanan yasa çerçevesinde yerel toplu taşıma sisteminin tüm istasyonlarında metro güzergahı boyunca duvar resimleriyle anılan büyük tango sanatçılarına gösterilen saygı ifade ediliyor. Dünya Tango Turnuvası ve Festivali Direktörü NATACHA POBERAJ, "Tango insanlar için ve tangoyu insanlar yapar. Halkımız B A Tango iki bin yirmi birin keyfini çıkarmak için burada," dedi. Dans gösterisi gelen ve giden meraklı yolcuların arasında istasyonun girişini işgal ederken şarkıcı Lee Gardes elektronik tango, pop ve Latin ritimlerinden oluşan Onaylamak İyi Bir Şeydir isimli bir konser verdi. Tango dansçısı Christian Kisnores, "İnsanlar bağ kurmayı hedefliyor ve bu amaç için tangodan iyisi yok. Bağ kurabilmek, birbirimize sarılarak dönmek ve başkalarının huzurunda olmak için tango bir araç," dedi. Festival paralelinde dünyanın en önemli tango turnuvası olan B A Dünya Tango Turnuvası, tangonun en popüler ve geleneksel versiyonu olan salon tangosunun yanında ustalıkla yapılan bir koreografi ile daha akrobatik ve serbest biçimde yapılan sahne tangosu kategorilerinde de yarışmalar düzenliyor.